Full Up English'ten ailenizin teacher'ı Çağatay Hoca'dan sevgi ve selamlar. Bu videomuzu izleyenler videomuzun sonunda Past Perfect Continuous Tense'i detaylı bir şekilde öğrenmiş olacaklar. Öncelikle kötü haber arkadaşlar, Türkçe'de karşılığı olmayan bir zamanla karşı karşıyayız. Ancak iyi haber hiç önemli değil. Ben size en güzel şekilde öğretmiş olacağım. Beni dikkatle dinleyin yeter. Şimdi öncelikle bir örneğimiz geldi. Bir bakalım. I saw Cemşit yesterday. Dün Cemşit'i gördüm. He was very tired because he had been running for an hour. Çok yorgundu çünkü diyor bir saattir koşuyordu veya da koşmaktaydı diye çevirebiliriz bunu. Bakın bir timeline'ımız geldi. Onun üzerinde göstereceğim size. Bu şimdi şu anda yaşadığımız, e tabi burası da geçmişe uzanan kısım oluyor. Şimdi benim Cemşit'i gördüğüm I saw Cemşit kısmı ve onun yorgun olması diyelim ki dün saat on sekiz olsun. Bakın. Saat dün on sekiz zaten bir geçmiş zaman durumu değil mi? Dün saat on sekiz zaten bir geçmiş zaman. Ve cümlemizin devamına baktığımda yorgundu çünkü diyor he had been running for an hour. Bir saattir koşmaktaydı. Yani arkadaşlar Cemşit'in koşuyor olması benim onu gördüğümün öncesindeki bir saat. Yani sevgili arkadaşlar Cemşit'in koşma saati on yedi ile on sekiz arası. Niye hatırlayın? Ben onu gördüğümde saat on sekizdi. Çok yorgundu. Çünkü benim onu görmemden önceki bir saat boyunca koşuyordu. Şimdi arkadaşlar bu tense'in adı past perfect continuous'tu. Bir, geçmişteki iki eylemden daha eski olan ki Cemşit koşması benim onu görmemden de önce olduğu için iki eylemden daha eskisi olduğu için past perfect. Ve işte o yüzden burada had been kullanılmış. İki, önce gerçekleşen eylem anlık bir eylem değil de süreç alan bir eylem olduğu için de continuous eklenmiş. İşte o yüzden biz buna past perfect continuous diyoruz. Geçmişte gerçekleşmiş iki eylemden daha eski olanın süreç almış olması. Biliyorum biraz karmaşık geliyor ama özellikle timeline'a dikkat ederseniz ve birazdan vereceğim birkaç örneği de takip ederseniz gayet iyi bir şekilde anlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Şimdi önce bir formuna bakalım. Cümle nasıl oluşturuyoruz? İyi haber ister I deyin, ister he deyin, ister it deyin hiç fark etmez. Her halükarda had been artı fiillere gelen ing takısı hatırlayın. Niye? Past perfect olduğu için had been vardı ve continuous olduğu için de sevgili arkadaşlar fiile ing getirmemiz gerekiyordu. Tabii ki olumsuzunda hadn't been ing ile sorularda da had'i başa getirmek suretiyle soru yapıyoruz. Şimdi mukayese yöntemini kullanalım yine. Past continuous tense'ten farkı neydi ki hocam bunun? Yani I saw Cemşit yesterday, he was running cümlesinde bakın arkadaşlar. Bu cümlenin timeline'daki yeri bu iki cümlenin aynı anda. Cemşit'i gördüğümde koşuyordu. Yine bir saat verelim. Dün saat on altıda görmüş olayım. Bakın Benim görmemle onun koşuyor olması aynı zamanda. Halbuki az önceki örneğimizi hatırlarsanız ben onu gördüğümde yorgundu çünkü onu görmemin öncesinde koşmaktaymış diye birbiriyle kesişmeyen iki eylemden bahsediyoruz. Şimdi bundan sonraki örneklerimi dikkatle takip edin. Çoğalan örnekler anlamanızı sağlayacak. She looked very upset. Çok üzgün göründü. Sanırım ağlamıştı veyahut da ağlamaktaydı diye çevirebiliriz. Direkt Türkçesi olmadığı için böyle alternatif çeviriler üretmeye çalışıyorum. Şimdi bunu birlikte timeline'e yerleştirelim. She looked very upset. Şu she looked very upset kısmı bu arkadaşlar. Ve dün bu saatte on beş olsun. Dün ben onu gördüğümde çok üzgündü. Saat on beşte dün. Bakın zaten geçmiş zaman. Neden? Düşündüm, sandım ki onun benim onu görmemden önceki üç dakika, beş dakika veyahut da üç beş saat bilemiyoruz. Ağlamaktaydı. İşte şu kısım arkadaşlar. She had been crying kısmı. Bakın zaten geçmiş ancak onun da öncesindeki süreç almış crying ağlama eylemi. Bir sonraki örneğim when the company went bankrupt. İflas ettiğinde şu kısım şirketin iflas ettiği kısım. Bu da diyelim ki e, Ocak iki bin yirmi bir olsun bu. Tamam. It had been losing iflas ettiği tarih Ocak iki bin yirmi bir. E, iflas ettiğinde it had been losing. Bakın kaybetmekteydi para aylardır. Bunun öncesindeki aylardır. Yani Ocak iki bin birden önceki aylardır. Mesela bu da şöyle olsun. Ee, Ağustos'tan diyelim ki Ağustos iki bin yirmiden ta ki Ocak iki bin yirmi bire kadar para kaybetmekte olduğu kısım. Bu zaten geçmiş zamandı. Bunun öncesindeki üç beş aylık sürede iki olaydan daha eski olan ancak süreç alanı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Doktor geldiğinde ben iki saattir beklemekteydim. Yine buna bir saat verelim. Mesela saat on birde doktor, when the doctor came in bu olsun. Doktorun geldiği saat on bir. Benim iki saattir bekliyor olma kısmımda burası arkadaşlar. İki eylemden önce olan benim doktoru beklemem iki saat boyunca, sonra onun gelmesiyle past tense'e dönüşüyor. Bir önceki cümlede past perfect continuous olan şurada. Sevgili arkadaşlar, past perfect continuous tense'in konu anlatımıyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi egzersiz videomuza geçerek öğrendiklerimizi pekiştirme zamanı.